Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Ağırsağlam'ın ve Ege Fitness'ın karşılıklı yaptığı videoları izlemiş olmalısınız. Ben de izledim. Gerçekten uzun, güzel videolar. Ancak kimsenin bir şey anlamadığını düşünüyorum. Neden? Çünkü yorumlara baktım. Önce Ağırsağlam Furkan videoyu attı. Baktım, izledim, yorumlarına baktım. Arkadaşlar bilimsel araştırmalarla ilgili hiçbir yorum yok. Sadece fanatiklik var. Onu sevenler onu övüyor. Onu sevmeyenler Ege'yi övmüş. O kadar link var, kimse açıp girmemiş eminim. Hiçbir, hiçbir anlatılan hiçbir şey yok. Hiçbir şeyden bahsedilmemiş. Herkes fanatiklik yapmış. Sonra Ege videoyu attı. Ege'nin videosunu da izledim. O da oldukça uzun bir videoydu. O da araştırmalar üzerinden gitmiş videosunda. Ama yorumlara bakıyorum, aynı yorumlar. Hiçbir vizyon değişikliği yok. Arkadaşlar bu kadar uzun videolar atıldı. Araştırmalar gösterildi. Linkler var, her şey var. Ancak neden kimse araştırmalara göre bir yorum yapmadı acaba? Hmm, çünkü herkes fanatiklik yaptı. Gayet belli. Ben şimdi bu videoda bu tartışmaya girmeyeceğim. Ancak bazı anlamanız gereken şeyleri size açıklayacağım. Yani arkamda beyaz bir tahta yok ama size güzel bir şekilde açıklayacağım. Öğrenmek isteyenler videoyu tamamen izlemesini tavsiye ederim. Sanmıyorum çok uzun olacağını. Ama fanatiklik yapmak için başlığı görüp gelenler varsa lütfen videoyu terk etsin arkadaşlar. Çünkü burada bir şey öğrenmek için, bir şey öğrenmeniz için anlatmaya çalışacağım. Önce şundan biraz bahsetmek istiyorum. Bilim, araştırma, yani bu işler nasıl yürür? Daha düne kadar gazetedeki en fazla bilim köşesini okuyan kişilere şimdi bu hafta PubMed anlatıldı, meta analizler anlatıldı ve insanların karar vermesi karara bırakıldı. Bu gerçekten çok zor. Bunu ben de kabul ediyorum. Yani hiç bilimsel araştırma okumamış biri, bilimsel araştırmanın ne olduğunu bilmeyen biri açıp da buna göre kıyaslayamaz. Peki neye göre kıyaslayacağız? Kıyaslamak için önce biraz kendi bilgimiz gerek. Birinin doğruluğunu ya da yanlışlığını anlamak için kendi bilgimiz lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Çok büyük bir yanlış anlaşılma var meslekle ilgili. Arkadaşlar mesleğe göre birinin bilgisini belirleyemezsiniz. Bu size bir fikir verir ancak net bir yargıda bulunamazsınız. Şimdi ben doktorum. Gidip Furkan'a şöyle bir şey diyebilir miyim? Sen ne anlarsın insan vücudundan, kapat kanalı, sen mühendissin, git mühendislik anlat. Tabii ki böyle bir şey diyemem arkadaşlar. Bu çok saçma olur çünkü adam okumuş, öğrenmiş, çoğu doktordan da daha fazla şey biliyor fitnessla ilgili.
Ayrıca Ege'ye gidip de ben diyebilir miyim? İşte sen ne bileyim sen hormonlardan ne anlarsın ki? Kinezyoloji okumuşsun. İki yıllık mı <laughs> nedir? Şaka yapıyorum tabii. Böyle bir şey diyemem arkadaşlar. Okursun anlarsın. Bunlar o kadar da zor şeyler değil. Yani uzaya roket falan fırlatılmıyor bunlarda. Fitness, kanserin tedavisi de değil. Okuyup anlaşılabilecek, öğrenilebilecek bir şey. Ancak öğrenmek derken şunu bir ayıralım. Şimdi makale okuyup makaledeki bilgiyi direkt aktarmak çok da öğrenmek, öğretmek anlamına gelmiyor. Yani bu biraz kopyala yapıştır oluyor. Bu makaleyi eğer siz yorumlayamıyorsanız, altı dolu bir bilginiz yoksa bu sadece kopyala yapıştır olur ve insanlar bundan hiçbir şey anlamaz. Ben burada tabii ki iki kişiyi de konuşmuyorum. Genel anlamda söylüyorum. Yani diyelim ki ben size şimdi yanlış bir araştırma nasıl yapılır? Yanlış bir yorumlama, bilgi olmadan yorumlama nasıl yapılır? Bunun da örneğini vereceğim. Şimdi kişi araştırma yaptığını zanneden bir kişi. Gidiyor bakıyor işte hormonlara neler var? İşte testosteron var, bir şeyler var, growth hormonu var. Bakıyor growth hormonu işte büyüme hormonuymuş. Bu ne yapar? Bakıyor oradan kas yapar falan, kas geliştirir. Şimdi diyor ki tamam, büyüme hormonu kas geliştirirmiş. Büyüme hormonu nasıl arttırırım? Bakıyor antrenman, işte şekerli yememek, bunun gibi şeyler. Sonra hemen bir basit mantıkla bu işi çözdüğünü sanıyor. Yalnız arkadaşlar bu iş bu kadar basit değil. İnsan vücudu yani böyle oyuncak gibi bir şey değil. Oyunlarda skill vermek gibi hormonları ayarlayamazsınız. Hormon meselesine girmişken hemen bu konuya devam edeyim şimdi. Doğru araştırma, yanlış araştırma anlamak zor olabilir. Kimse açıp upuzun araştırmaları okuyacak belki vakti yoktur, belki o kadar İngilizcesi yoktur, olabilir. Ancak ben şimdi size mantığını anlatacağım ve bana hak vereceksiniz. Nasıl olduğunu anlayacaksınız. Ona göre kişilerin doğruluğunu ya da yanlışlığına siz karar vereceksiniz. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Growth'tan konuya girdik. Oradan devam edelim. E, Growth'u en çok arttıran egzersizler. Bunun compound egzersizler olduğunu biliyoruz. Mesela squat. Squat'ta growth en çok artar. Ama artık insanlar şunu öğrendi. Squat çalışınca kolum gelişmez. Squat çalışarak kolum gelişmez. Bu önceden neye göre deniyordu? Growth hormonu arttığı için, testosteron arttığı için kolunuz da gelişir deniyordu. Hayır, böyle bir şey olmadığını artık herkes biliyor. Peki arkadaşlar bu neden acaba olmaz? Çünkü bu bir akut hormon artışıdır. Yani bunun sebebi hormon artışının akut olması. Akut ne demek? Anlık, yarım saat, bir saat yükseliyor, sonra fizyolojik seviyelerine geri dönüyor. Akut hormon artışı kas gelişimine bir etki etmez arkadaşlar. Neden dersek bir örnekle daha size açıklayacağım. Mesela Yine growth'tan devam edeyim. Growth hormonu yüksek olduğunda, uzun süreli yüksek olduğunda birçok hastalığa sebep verir. Devlik gibi, kıkırdakların uzaması gibi. Peki arkadaşlar, bu antrenmanda arttırdığımız growth neden sadece kaslarımıza etki etsin ki? O zaman ellerimiz, kollarımız da büyümesi gerekirdi uzun sürede. Tabii ki böyle bir şey olmayacak. Çünkü growth hormonu sadece bu homeostazisi, yani vücudun dengesini sağlamak için artıyor. Ayrıca şu örneği de vermek istiyorum. Düşünün bakalım, antrenmanda ya da fiziksel bir aktivitede işimize en çok yarayan e, olmazsa olmaz hormon nedir? Bir düşünün, testosteron mu, growth mu, insülin mi, nedir? Muhtemelen tahmin etmediğiniz bir şey. Kortizol arkadaşlar. Kortizol olmazsa antrenman yapamayız. Fiziksel bir aktivite yapamayız. Yani bırakın antrenmanı, aç kaldığımızda bile hiçbir şey yapamayız. Düşer bayılırız. Çünkü kortizol kan şekerini arttıracak, kan basıncını arttıracak. Bunun gibi etkileri var. Ee, ama kronikte değil arkadaşlar. Akut salınımında böyle pozitif etkileri var. Yani bize lazım. Kortizol bize lazım. Ama yanlış araştıran bir kişi ne düşünüyor? Kortizole bakıyor, yıkıcı hormon. İşte kasları yıkar, şunları yıkar, bunları yapar. Kanser yapar, kanser de artar. Böyle düşünüyor. Yanlış olduğunu siz de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama kronik artışı doğru. Sakatlık gibi durumlarda kortizol artacaktır. Overtraining gibi durumlarda kortizol artacaktır. Uzun süreli artacaktır. Kısa süreli değil. Kısa süreli bize lazım. Uzun süreli istemediğimiz şey. Growth da aynı şekilde. Testosteron da aynı şekilde. Hatta bir tane de uç bir örnek vereyim. mTOR yolağı dediğimiz bir yol var vücutta. Bu kanserle ilişkili olduğu gösterildi birçok araştırmada. Gerçekten de öyle. Ancak e, mTOR yolağını yüksek proteinli beslenmenin de arttırıldığı gösterildi. Çok ilginç aslında. Yüksek proteinli beslenmek peki bizi kanser yapar mı? Hayır. Sadece bunu yapmak bizi kanser yapmaz. Çünkü anlık bir aktivasyon, anlık bir aktivasyon. Yani kötü bir etkisi yok, iyi bir etkisi de yok. Dediğim gibi akut hormon artışıyla kronik hormon artışını ayıralım arkadaşlar. Doğrusu budur. Artık bilgisiz yorumlayabilirsiniz. Birisi de hormon artışıyla ilgili bir şey söylediğinde bunu e, düşünebilirsiniz, yorumlayabilirsiniz. Doğru mu yanlış mı siz karar verebilirsiniz. Yani kişilerin fanatikliğiyle değil.
Bu bir konuydu. Diğer konu egzersizden mesela bahsettiler. Egzersizde e, kası hissetmek, kası tekrar yapmak, işte kas fiberi aktivasyonu. Bundan biraz bahsedeyim arkadaşlar. Kas fiberlerini aktivasyonunu E M G ile ölçüyoruz. Yani ölçülüyor. E M G'de ne kadar lif aktive olduğu elektriksel olarak ölçülüyor diyebiliriz. Ama şöyle bir örnek vereceğim ben size. Diyelim ki benim elimde ya da e, cable cross yapıyorum ben. E, çok hafif bir kilo takılı cable cross'ta. Yaptım arkadaşlar. Bakın pek kasım aktive olmadı. Çünkü varsayalım ki odaklanmadığım için aktive olmadı. Ama şimdi odaklanıyorum kasımı sıkmaya. Kasımı sıkıyorum ve daha fazla fiber aktive oldu. Şimdi bilimsel araştırma ne yazdı? Odaklanmazsam az lif aktive oldu. Odaklanırsam çok lif aktive oldu. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Yanlış diyemeyiz. Ancak eksik bir nokta var. Eksik nokta da şu. Ben beş kilo değil de otuz beş kilo taksaydım cable cross'a zaten yeterince zorlanacaktım. Yani odaklanmasam bile ben onu çekerken zorlanacaktım. Bu yüzden odaklanmak sınırlı bir etkiye sahip. Hatta araştırmalar genelde yüzde altmış gibi kiloların, maksimalin yüzde altmışı gibi kilolarda odaklanmanın işe yaradığını, daha üstünde yaramadığını göstermiş. Şimdi araştırma böyle diyor. Yani benim dediğim şey, daha fazla kilo ka- kullanırsanız zaten onu kaldırmak için o eforu siz harcayacaksınız demektir. O yüzden ben neden, yani bu kanalda neden hep ağır çalışmayı tavsiye ediyoruz? Çünkü daha takip edilebilir bir şey. Yani ağır çalışırsanız bugün kaçla çalıştınız, yarın kaçla çalıştınız bellidir. Bir gün ben çok istediğim, bir gün ben az istediğim diye bir durum yoktur. Aynısı kol egzersizleri için de geçerli. Yani beş kiloyu alıp böyle hissetmeye çalışmaktansa alın ağır bir kilo, normal yapacağınız şekilde yapın arkadaşlar. İkisi de etkili. İkisi de etkili. Ama neden ben ağır öneriyorum? Çünkü takip etmesi kolay. Geçen hafta ne yaptığım belli. Bir ay sonra ne yapacağım belli. Bir yıl önce ne yapacağım belli. Ama yavaş yapmakta böyle bir durum yok. Yani dezavantajlı bir durum. Onun dışında arkadaşlar bir büyük yanlış da şu. Ben yaptım oldu, ben yaptım, ben uyguladım, o yüzden tavsiye ediyorum. Bu kesinlikle bilimsel değil öncelikle. Eğer öyle olsaydı arkadaşlar, mesela yeni bir ilaç bulunduğunda binlerce kişi üzerinde denenmezdi. Bir kişi üzerinde denenirdi. O derdi ki tamam ben de yaradı, alın kardeşim için. Böyle bir şey olabilir mi? Tabii ki böyle bir şey olamaz. Bu aynı şekilde antrenman metotları da için, için geçerli. Yani ben yaptım oldu, ben ettim oldu. Böyle bir şey, tecrübe tabii ki önemli. Tecrübe önemsiz demiyorum ama salt bunu söyleyip de doğru olduğunu savunmak çok da mantıklı değil arkadaşlar. Akıllıca idman yapmaktan, yapmakla ilgili bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi son tekrara kadar çalışmak, tükenene, ölene kadar çalışmak. Arkadaşlar bunu neden önermiyorum? Şimdi akıllıca antrenman yapan birisi bir çizelge, iyi kötü bir çizelgeye sahiptir ve hareketleri doğru yapan birisi de tükenişe kadar gitmez. Çünkü sakatlık riskini arttırır, overtraining riskini arttırır. Ya tamam, overtraining'den korkmayabilirsiniz. Ama sakatlık riski, riski ciddi derecede artar tükenişe kadar gidilen tekrarlarda. Tabii ki bir izole bir hareket yaparken, yani kol falan çalışırken tükenişe gidebilirsiniz. Hiçbir şey olmaz yani. on kez de tükenişe kadar gidebilirsiniz. Ancak bir squat yaparken tükenişe gittiğinizde ciddi sakatlıklar doğurabilir arkadaşlar. Şuna da bahsetmek, şundan da bahsetmek istiyorum. Aa, egzantrik konsantrik kasılmadan, yani yavaş indir, yavaş kaldır. Bu yine hissetme konusunda dediğim şeylere dönüyor aslında. Hafif bir kilo varsa tabii ki evimde sadece evimde sadece beş kiloluk bir dumbbell var. Neden ben bu şekilde yapayım ki? Bu şekilde hissederek yaparım. Bakın daha fazla aktive olduğu belli oluyor. Tabii ki bu şekilde yapmam. Ama daha ağır bir kilo kullanma şansım varsa egzantrik, konsantrik normal bir şekilde yaparım arkadaşlar. Yaparım. Yani bunun için bilimsel araştırmaya bakmaya gerek yok. Bunun için bilimsel bilimsel araştırmalarda kaybolmaya gerek yok. Önemli olan akıllıca çalışmak. Dediğim gibi bilimsel araştırmalar kafa karıştırıcı olabilir. Belli başlı şeyleri bilimsel araştırmalardan alın. Ama diğerlerini yorumlayın, düşünün. Mantığınıza uyuyorsa, tabii başta verdiğim örnek gibi yanlış araştırmalar yapmayın. İşte growth büyütüyor, growth büyütür, kortizol eritiyor, kortizol eritir. Bunun gibi değil. Yani bilgi bir okyanus gibidir arkadaşlar. Bilginizi arttırın, yorumlamanız bu şekilde artar. Diğer türlü e, kısa kısa e, dar bakışlarla yeni şeyler öğrenmeniz çok zor olur. Benim anlatmak istediklerim bunlar arkadaşlar. Umarım bu konularla ilgili size bilgi verebilmişimdir. Amacım tartışmak falan değil. İki uzun videodan sonra bu ne kadar oldu? on beş dakika falan oldu sanırım. Umarım izlemişsinizdir. Teşekkür ederim.